Ve berekatuhu.
Ve aleyküm selam ve rahmetullah.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdülillah nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Ve neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh.
Sen devam et. Devam et.
Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi, esenliği yeryüzündeki bütün Müslümanların bilhassa sizler üzerine olsun.
Amin.
Biz şehadet ederiz ki Allah Azze ve Celle'den başka ilah yoktur.
Amin.
Onun ortağı dengi yoktur. Muhammed Aleyhisselatu Vesselam onun kulu ve Resulüdür. Ve yine şehadet ederiz ki Allah Azze ve Celle kafirler, müşrikler, mücrimler, münafıklar, mürtetler istemese de Allah Azze ve Celle yerlerin ve göklerin mülkü elinde olan Allah Tebareke ve Teala hakkımızdaki adaletini El-Adil ismiyle ortaya koyacaktır. Ey Müslümanlar! Geldiğinizden dolayı Allah Azze ve Celle sizlerden razı olsun.
Amin.
Bugün Müslümanların birlik ve dayanışma günüdür. Bugün Uhud'dur. Bugün Bedir'dir. Bugün Hendek'tir. Bugün Huneyn'dir. Bugün Mute'dir. Bugün Tebuk'tur. Bugün Müslümanların ve küfrün ayrıldığı noktadır. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Müslüman kardeşlerim, burada toplanmamızın sebebi dün malum olan İslam düşmanı örgüt ve örgütlerin, onların tarafından Allah Azze ve Celle'nin isminin anıldığı, zikrinin okunduğu, kitabının hükmüne uygulandığı, namazın kılındığı, çoluk çocuğa Kur'an öğretildiği medresemize, meclisimize, camimize yapılan hain saldırı için toplamış oluyoruz. Zalimler, mücrimler, münafık ve mürtetler, kafirler bilsin ki biz Müslüman gençler olarak Allah'ın kitabını düstur edinmiş, Resulü Aleyhisselatu Vesselam'ı önder edinmişizdir. Yerin ve göğün Rabbine andolsun ki Allah Tebaraka ve Teala'nın dinini yeryüzüne hakim kılmak ve bu uğurda canını, malını, hayatını feda etmek için çalışan kullarıyız.
Bizler inancımız gereği insanları tevhid üzere, basiret ve feraset üzere insanları öncelikle La ilahe illallah Muhammed Resulullah'a çağırıyoruz. Önderimiz, Resulümüz, Hatemul Enbiya olan Muhammed Aleyhisselatu Vesselam hepinizin bildiği gibi Muaz bin Cebel Yemen'e gönderirken, ey Muaz, senin insanlara ilk sözün La ilahe illallah olsun. Onları bu söze çağırmak olsun. Ondan sonra onlara namazı farz et. Ondan sonra orucu farz et. Ondan sonra zekatı hac et. Haccı farz et. Zekatı farz et. Bugün buraya saldıran hain insanlara soruyorum. Eğer Müslümanız diyorsanız gelin Allah'ın kitabı açık ve mübin olan Kur'an-ı Kerim ve Resul'ün sünneti aramızda hakem olsun. Gelin sözlerinde sadıksanız, Müslümansanız, erkekseniz, erkeklerin arkasına saklamıyorsanız gelin.
Allahu Ekber!
Yapılan bu hain saldırı şer odaklı tağutların ve onların bir nebze avanelerinin parmak kadar sayılmayacak çoluk çocuğun arkasına saklananların bir belgesidir işte. Peki ey Müslüman kardeşlerim, hepiniz biliyorsunuz. Bilmeyen insanlar için söylüyorum. Bilenler üstüne almasın. Bilenler sadece aklesinler, düşünsünler, tefekkür etsinler. Bir saatlik tefekkürünüz altmış yıllık nafile, nafile ibadete bedel. Tefekkür edin. Tağut nedir bilir misiniz? Ey insanlar, tağut nedir bilir misiniz? Allah Azze ve Celle'nin Musa Aleyhisselam'ı Firavun'a gönderirken اِذْهَبْ اِلَى فِرْعَوْنَ اِنَّهُ تَغَى فَقُلْ هَلْ لَكَ اِلَى اَنْ تَزَكَّى وَاَهْدِيَكَ رَبُّكَ فَتَخْشَى. Ey Musa, Firavun'a git. O tağutlaştı, o azgınlaştı, o haddi aştı. Tağut budur ey Müslümanlar, ey insanlar, haddi aşanlar. Bunlar şeytandır, şeytanın avaneleridir. Başka bir şey değildir. La ilahe illallah diyorsunuz ey Müslümanlar, tağutu reddederek. Ey insanlar, sizler tağutu reddederek La ilahe illallah diyorsunuz. La ilahe illallah bütün izimleri, bütün bayrakları, bütün ırkları sadece ve sadece La ilahe illallah denen bayrağın altına toplar. Kim sözünde sadıksa, kim üstüne bir örtü örtmüşse o örtüye, o bayrağa, o gölgeye baksın.
Tevhid! Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber! La ilahe illallah!
Yapılan bu saldırı sadece Müslüman gençlere yapılmış bir baskı değildir. Bir zorluk değildir, bir meşakkattir, bir musibet değildir. İslam'ın şiarlarına saldırılırken Müslüman ayırt edilmez. Müslüman arasında ayrımcılık olmaz. Aleyhissalatu vesselam bir bacımıza, bir bacımızın örtüsüne panayırda, çarşıda hepinizin ezbere bildiği, arkasına saklandığında o sözü söylüyorum. O la ilahe illallah sesleri söylüyorum. Bir örtüden dolayı Aleyhisselatü vesselam ordusunu kaldırdı. Sizler de şahit olun. Yeryüzü ve gökyüzü şahit olsun. Allah'ın melekleri şahit olsun. Allah'ın Resullerine ve ona iman eden müminlere zırhlarını giydikten sonra, kılıçlarını kuşandıktan sonra, canlarını verinceye kadar, Allah'ın kelimesini yeryüzünde hakim kılıncaya kadar o zırhlarını indirmezler, kılıçlarını indirmezler. Ama biz bunlara ses çıkaracağız. Bunlara suskunluğumuz sabrımızdan değil, Allah Azze ve Celle'nin aramıza hükmetmesindendir. Sabretmemiz sizden korkumuzdan değildir. Sizden çekindiğimizden değildir. Bilesiniz ki ne? Biz feraset ve basiret üzere tabi olduğumuz önderimiz Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın yolunu takip ediyoruz. O Mekke'de, Mescid-ül Haram'da, Kabe'nin içerisinde namaz kılarken buradaki insanlar gibi ayırt edilmek yok ey, ey Allah'ın kulları. Burası Allah'ın bir yuvası. Burası Allah'ın mescitleri. Burası Allah'ın dininin hakim kılındığı, öğretildiği, talim ve terbiyesinin yapıldığı yerdir. Taşıyacaksanız, sopalayacaksanız gidin devletinizin, milletinizin yaptığı pislikleri taşlayın. Aleyhisselatü Vesselam Mekke'de, Mescid-ül Haram'da, Kabe'nin Rabbine ibadet ederken sırtına bırakılan işkembeden dolayı nefes alamadı, boğulacaktı. Kızı Fatıma gelip başından kaldırana kadar. Ve ne yaptı Aleyhisselatü Vesselam? Başını kaldırdı. Fatma annemiz ağladı. Resulullah ağladı. Ve ne yaptı Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam? Ellerini açtı. Ya Rab dedi. Aynen söylüyorum. Amin deyin Müslümanlar. Ya Rab.
Amin.
Aleyhisselatü Vesselam'ın Velid bin Mughire'leri, Umeyye bin Halef'leri, Ebu Leheb bin Ebu Leheb'leri, Amr bin Hişam'ları sana havale ettiği gibi Ya Rab.
Amin.
Bu işi yapanları sana havale ediyoruz Ya Rab.
Amin.
Bu işi yapanları sana havale ediyoruz Ya Rab.
Amin.
Yeryüzünde zulme uğramış, mazlum düşmüş, mustazaf düşmüş bir Müslüman varsa Ya Rab onlara yardımını ulaştır.
Amin.
Onlara yardımını ulaştır.
Amin.
Aramızda hükmünle hükmet.
Amin.
Adaletinle adalet et Ya Rab.
Amin.
Ve dualarımızın sonunda şunu söylüyorum. Sözlerimin sonunda şunları söylüyorum.
Ey insanlar! Yerin ve göğün yaratıcısı Allah Azze ve Celle şahidimiz olsun. Beni yoktan var eden, beni, bana nimet veren, bana göz veren, bana eş veren, bana anne baba veren, bana iman veren Rabbim şahit olsun. Eğer bu saldırılara karşı susarsam ve siz susarsanız analarınız sizi yetirsin.
Amin.
Babalarınız sizi yetirsin.
Amin.
Çocuğunuz babasız kalsın.
Amin.
Bir oğlum bundan daha iyidir.
Allahu Ekber.
Ben de bir oğlum bundan daha iyidir.
Allah.
Rabbim şahit ol. Amin. Bu intikam alınacaktır ama sabır. Biz önce la ilahe illallah çağırıyoruz. Bayrağınız, vatanınız, milletiniz, ırkınız, nesebiniz, etekleriniz, çoluk çocuğunuz neyse gelin, gelin oturun. Önce insanlar oturarak anlaşır. Hayvanlar gibi tepesi dik atmazlar. Buyurun ordu meydan. Gelin Müslümanız diyorsanız, boşlar odaklı arkasında saklanıyorsanız, biz Müslümanız diyorsanız, gelin aranızda bulduğunuz en akıl, en alim, en bilginizi getirin. Aramızda hakem olsun. İçeride yatan insanlar zehirlenip ölselerdi Allah'a ne hesap verecektiniz ey Müslümanlar?
Vallahi hepsini gıtır gıtır keserdik.
Allah şahidimiz olsun. Analarımız bizi yetirsin bu yolda. Ve ahir davana enelhamdülillahi rabbil alemin. Müslümana yakışan tekbirini, tevhidini, salavatını çeker, hiç kimseye ilişmeden Müslümanca evine dağılmaktır. Sabredin. Müşrikler istemese de, kafir istemese de, küfür istemese de Allah Azze ve Celle dinini yeryüzüne hakim kılacaktır.
Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber! La ilahe illallah!
Subhanallah.
Allahu Ekber kebira! Velhamdülillahi kethira! Subhanallah ve bihamdih! Bukreten ve asila! La ilahe illallah ve lekel hamd.
Tekbir!
Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber! La ilahe illallah!
أني معكم فثبتوا الذين آمنوا سألقي في قلوب الذين كفروا الرعب. Tekbir!
Allahu Ekber!
Tekbir!
Allahu Ekber!
Tekbir!
Allahu Ekber!
إذ يوحي ربك إلى الملائكة.
Allahu Ekber!
الله أكبر.
Allahu Ekber!
أني معكم فثبتوا الذين آمنوا سألقي في قلوب الذين كفروا الرعب فاضربوا فوق الأعناق واضربوا منهم كل بنان. الله أكبر.
Allahu Ekber! Allahu Ekber!
تكبير.
Allahu Ekber!
ذلك شاقوا الله ورسوله ومن يشاقق الله ورسوله فإن الله شديد العقاب. ذلكم فذوقوه وأن للكافرين عذاب النار. يا أيها الذين آمنوا يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم إذا لقيتم الذين كفروا زحفا فلا فلا تولوهم الأدبار ومن يولهم يومئذ دبره إلا إلا متحرفا لقتال أو متحيزا أو متحيزا إلى فئة فقد باء فقد باء بغضب من الله ومأواه جهنم وبئس المصير.
Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Hükmü lillah!
حكم لله. فلم تقتلوهم ولكن الله قتلهم وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى وليبلي المؤمنين منه بلاء حسنا إن الله سميع عليم. ذلكم وأن الله موهن كيد الكافرين. إن تستفتحوا فقد جاءكم الفتح وإن تنتهوا فهو خير لكم وإن تعودوا نعد ولن تغني عنكم فئتكم شيئا فئتكم شيئا ولو كثرت وأن الله مع المؤمنين. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله أطيعوا الله ورسوله ولا تولوا عنه ولا تولوا عنه وأنتم تسمعون. ولا تكونوا كالذين قالوا سمعنا وهم لا يسمعون. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله
Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Tevhid! La ilahe illallah!
Hayber, Hayber ya Yahud!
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 Ceyş-i Muhammed yine mevcut!
Ceyş-i Muhammed yine mevcut!
Ceyş-i Muhammed yine mevcut!
Ceyş-i Muhammed yine mevcut!
Tekbir!
Allahu Ekber!
Tekbir!
Allahu Ekber!
Tekbir!
Allahu Ekber!
Tevhid!
La ilahe illallah!
Allahu Ekber kebira!
Allahu Ekber kebira!
Elhamdülillahi kesira!
Velhamdülillahi kesira! Subhanallahi ve bihamdihi!
Bukreten ve asila!
Bukreten ve asila!
La ilahe illallah!
La ilahe illallah ve lekel hamd.